Dik tut ama. Dik ayarladım.
Hayır, sen de istiyorsun değil mi?
Tam kapıda.
Evet, geliyor geliyor. Teyzen geliyor. Hazır mısınız? Hadi.
İzle.
Sessiz ol.
İzliyor.
Arkaya saklanın, saklanın arkaya. Saklanın. Saklanın.
Kapıyı açsın. Hazır, hazır askerler.
Ben de, ben de, ben de.
Koş koş git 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 öyle git git.
Böyle.
Git gel gel. Sık suyunu, sık suyunu. Sık suyunu. Oraya inme.
Şimdi su bitmiyor.
Sık köpekleri sık, köpekleri de sık. Anam.
Tamam bitti suyum. Hayır bitti suyum. Savunmaya geçemiyorum. Hadi havla.
Ama ben.
Tamam suyun bitti, bir daha dolduracağız. Sen çok sıkmışsın. Suyun bitmiş.
Sık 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 sık.
Tamam bitti.
Onu yere bırak. Yere bırak.